Cevizi almaya kalktığınızda işte o zaman bir <laughs> muazzam düşman kazanırsınız. Kızgınlığı, kırgınlığı sembolize eder. Hava durumunu, suların çekilip çekilmediğini anlamak için kuzgun geri dönmez. Takım yıldızı var ve durduğu yer konum itibariyle baktığımızda da tam soğuk ve sert, balkonumuza, penceremize gelen ve bize dik dik bakan karga çok zeki bir hayvandır. Bugün tıbben incelendiğinde, anatomik yapısı incelendiğinde beyin yapısı yem götüren bir martı yakalarsa o martının o yemi ne oldu da kızgınım, öfkeliyim, kin duyuyorum. Karga bize... Can ustalar tekrar merhaba. Geçen sohbetimizde hatırlarsanız yine hayvanların, patili dostlarımızın, kadim bilgelerimizin gölge taraflarıyla ilgili iki tane örnek vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden diğer bir iki örneğe tekrar değinelim. Hepinizin çok yakından bildiği, çok yakından tanıdığı, hemen hemen her gün burun buruna geldiğimiz bir başka patili can dost daha var. Bu sefer gelin, geçen sefer leylekle bitirmiştik. Yine bu sefer yine bir uçanla, kargayla başlayalım. Karga evimizde her dakika gördüğümüz, İstanbul'un etrafında her zaman gördüğümüz uçan bir sert, siyah, kendine göre düzeni olan bir kuş, bir hayvan dostumuz. Ancak kargaları incelemeye başladığımızda iki kavramı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Kuzgun ve karga. Kuzgun daha siyah olan, üzerinde gri tarafı olmayan, daha sert, gagası birazcık daha uzun ve daha kırmızıya dönük bir tür. Karga dediğimiz üzerinde, kanatların üzerinde gri parçaları da olan, daha vahşi olmayıp sokaklarımıza, bahçelerimize, balkonlarımıza gelen bir tür. Ama baktığımız zaman mantık olarak ikisi aynı güdüyü, aynı disiplini taşıyan ve sistemde sembolize ettikleri şey aynı olan iki hayvan. Nedir karga? Karga bütün kadim bilgelikte veya kuzgun bütün kadim bilgelikte yeri olan bir hayvandır. Bütün inanç sistemlerinin kitaplarında, Kelt mitolojisinde, Musevi inancında, İsevi inancında, Muhammedi inancında, Budizm'de ve Vedalarda karga varlığını sürdüren, kuzgun veya karga varlığını sürdüren büyük bir güçtür. Nasıl bir güç? Eril enerjiyi sembolize eder. Öfkeyi, kızgınlığı, kırgınlığı sembolize eder. Peki bizim hayatımıza geldiği zaman diyeceksin ki karganın niye kızgınlığı, niye öfkeyi sembolize ediyor, niye böyle bir şey koymuşlar? Gökyüzünde de bir karga takım yıldızı var ve durduğu yer konum itibariyle baktığımızda da tam soğuk ve sert rüzgarların olduğu bir dönemde gökyüzünde görünmeye başlar.
Nedir karga? Karga öfkedir. Sembol çalışmalarında anlatıyorum. Tevrat'ta hepinizin çok yakından bildiği o muazzam Nuh tufanı efsanesi anlatırken Nuh önce gemisinden bir tane kuzgunu salar. Hava durumunu, suların çekilip çekilmediğini anlamak için kuzgun geri dönmez. Sonra güvercinleri salmaya başlar. İki kere de güvercin salar. Peki burada kuzgun neyi anlatır? Kuzgun, karga, eril enerjinin, öfkenin, kızgınlığın sembolüdür. Geri dönmemiştir. Kavganın sembolüdür, geri dönmemiştir. Çünkü verdiği mesaj şudur. Barış yapıldı. Artık kavga, kızgınlık, kırgınlık bitti. Ben gemiden, bu gemiden, bu yapıdan kızgınlığı, kavgayı, öfkeyi atıyorum. Peki biz karga gördüğümüz zaman ne yapacağız? Ya bir tünekte durmuş, bir tele konmuş karga değil ama balkonumuza, penceremize gelen ve bize dik dik bakan veya elinde yediğimiz yemeğe dik dik bakan karga gördüğümüz zaman veya kuzgun gördüğümüzde ne yapmalıyız? Bize ne diyor? Hemen şunu soralım. Ben nereye kızgınım? Nerede kızgınım? Niye kızgınım? Ne oldu da kızgınım, öfkeliyim, kin duyuyorum? Karga bize kinli tarafımızı, öfkeli tarafımızı, kızgın tarafımızı anlatan bir sembol. Peki başka ne yapar karga? Karga çok zeki bir hayvandır. Bugün tıbben incelendiğinde, anatomik yapısı incelendiğinde beyin yapısı yedi yaşındaki bir çocuğun beyin yapısına ve hafızasına uygun olarak duruyor. Yani bir karga yedi yaşındaki bir çocuğun muhakeme gücüne sahip. Nasıl ispatlar? Karga aç kaldığı zaman bir cevizi alır, hem de içi en iyi olan cevizi garip ama seçer. Sonra bunu dalından koparır, yükseğe çıkar ve yukarıdan aşağı bırakır. Ceviz aşağı son sürat düştüğü zaman çatlar. Bu işi ceviz kabuğu kırılana kadar yapar. Ceviz kabuğu kırıldığı zaman gider parçanın bir tanesini alır, bir tele konar, cevizin içini kabuğuna dokunmadan yer ve bitirir. Kazara siz oradan geçerken o bu işi yaptığında ceviz kabuğu yere ayrıldıysa ve siz de yerde açılmış bir ceviz görürseniz o cevizi almaya kalktığınızda işte o zaman bir <laughs> muazzam düşman kazanırsınız. Çünkü o karga adeta kafanızın üzerine, suratınıza, yüzünüze pikeler yaparak onun rızkını nasıl aldığınızdan dolayı size bütün öfkesini, kızgınlığını kusar. Hatta yetmez, eğer bu mahallenizdeyse sizi her gördüğünde garip ama her seferinde size saldırmaya ve her seferinde size pike yapmaya başlar.
Muazzam bir sembol. Böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman, pike yapan bir karga gördüğünüz zaman veya size o muazzam gaklama sesiyle bir şeyler anlatmaya çalışan bir karga gördüğünüz zaman şunu düşünün. Ben niye öfkeliyim? Vahşi, sinirli, yırtıcı karganın o saldırgan gölge tarafı bize bir mesaj verir. Peki karga başka ne yapar? İstanbul'da yaşayanlar bunu çok iyi bilirler. Kargalarla martılar bitmek bilmeyen bir kavganın, hele ki martıların yavrulama döneminde bitmek bilmeyen bir kavgada gökyüzünde savaş yaparlar. Sebebi çok basit. Martılar yuvada bulunan yavrulara pike yaparak o yavruların belli bir büyüklüğe gelmeden evvel yem olarak kullanmak isterler. Martılar son derece vahşi bir hayvanlardır. Böyle bir pike yapmaya başlayınca karga onun yuvasına hamle yapar, vücudunu sakatlamaya hamle yapar. Ancak garip ama martılar kargalardan kaçar. Çünkü kargaların yavrulama dönemi martıların yavrulama döneminden genellikle öncedir. Ve martılar kargalara nazaran çok daha vahşidir. Kargaların yumurtalarını ve yavrularını kargaların saklandığı dallar arasından yem olarak alırlar ve kullanırlar. İşte karga burada o kendi yavrusunu yiyen, yumurtasını yiyen martıyı adeta kafasına nakşeder ve onun yavrusu olduğu zaman o yavrunun yaşam şansını kısabildiği kadar kıstırır ve saldırabildiği kadar onun yuvasına saldırır. Hele ki yavrusuna yem götüren bir martı yakalarsa o martının o yemi kargıya armağan etmeden başka çıkar şansı yoktur. Düşünebiliyor musunuz? Martı çok vahşi bir hayvan ama karga martıdan daha vahşi ve öfkeli bir hayvan olarak var. Bu öfkeyi gördüğüm zaman, ben böyle bir sahne gördüğüm zaman acaba ben kimin hakkına girdim, kimin hakkını istemeden gasp ettim, onun geleceğiyle ilgili nerede onun planını bozdum diye düşünmeye başladım. Çünkü bilirim ki yarın öbür gün bu bana bir şekilde geri dönecek. İşte can ustalar, hayvanların gölge tarafı dediğimiz zaman, hayvanların vahşi tarafı dediğimiz zaman, hayvanların bizi irrite eden, bizi rahatsız eden, onlara düşmanlık beslediğimiz yanlar aslında bize muazzam mesajlar veriyor. Bize muazzam rehberlikler yapıyor. Gölge taraf dedik.
Bunlar kargaların gölge tarafı, leyleğin gölge tarafı bize göre veya bir kurtun gölge tarafı. Peki biz hayatımızda o kurtun gölge tarafıyla kaç defa karşılaştık? Karganın gölge tarafıyla karşılaştık. Kaç defa karşılaştık? Hayatımızda kaç defa biz onların beğenmediğimiz bu davranışını yaşama soktuk? Birilerine öyle davrandık. İşte sistem bizimle, Can Ustalar böyle konuşuyor. Sistem bize bunları anlatıyor. Ve bu gölge tarafları rüyalarda çok daha güçlü ve çok daha detaylı anlatmaya başlıyor. Peki biz bu gölge tarafları nasıl okuyacağız? Peki biz bunların gölge tarafı olduğunu, bizdeki yansımalarını nasıl bulacağız? Bunlar için ne yapmalıyız? Bir kahve molası, sonra gölge taraflarımızı anlamak ve bunları ışığa değiştirmek, ışığa yönetmek için neler yapacağımızı sohbet edelim. Şimdilik hoşça kalın.